Ramazan-ı Şerif büyük bir nimet ayı. Allah'ın büyük bir lütuf ayı. İhsan ayı, ikram ayı. Kul bu ayda temizlenecek, berraklaşacak. İbadetlerini bilhassa namazına çok dikkat edin. Namazımızı inşallah cemaatle kılacağız. Nasıl mesailerimiz var, ticari hayattaki mesailerimiz var, muhtelif mesailerimiz var. Bir sporcunun kamplara çekilmesi var, bütün gücünü oraya sarf etmeye gireceği maçta. Bizim de Ramazan-ı Şerif manevi hayatta yoğunlaşmamız. Ruhumuzu, kalp hayatını Ramazan-ı Şerif'e göre hazırlamamız. Evlatlarımızı Ramazan-ı Şerif'e hazırlamamız. Evimizi Ramazan-ı Şerif'e göre hazırlamamız. Programlarımızı Ramazan-ı Şerif'e göre hazırlamamız. Büyük bir nimet ayına giriyoruz. Siz Efendimiz Ramazan'ın ne olduğunu bilseydiniz çıkmasını istemezdiniz. Velhâsıl böyle bir rahmetin sağanak halinde yağdığı bir mevsime giriyoruz. Onun için ruhumuzu, kendimizi, ailemizi, evlatlarımızı Ramazan-ı Şerif'e hazırlayacağız inşallah. Ramazan'la manevi mesaimizi arttıracağız. Namazlarımız cemaatle olacak. Teravihlerimiz huzurlu teravih olacak. Bir hazım cihazı gibi olmayacak. Huzurlu teravihler kılacağız, teheccüdler kılacağız. Oruçlarımız dilimize, gözümüze, kulağımıza, uzuvlarımıza oruç tutturacağız. Ki oruç cehenneme kalkan olacak.